Efendim, otuzuncu kattan kimse cevap vermiyor.
Hmm.
Merdivenden çıkalım mı?
Duymadın galiba. otuzuncu katta oturuyorum.
Efendim ben de merdivenden çıkmayı hiç sevmem ama eğer sorun varsa çıkarım. Yapacak bir şey yok.
Efendim yenge.
Abhay koş. Bibi'nin durumu çok kötü. Nefes alamıyor ve konuşamıyor. Burnu kanıyor. Hemen gel. Hemen buraya gel. Çok kötü durumda.
Geliyorum.
Merdivenler.
Bibi için gerçekten çok üzgünüm. Bu yaşında onca şeye katlanmak zorunda, ne yazık. Ama kendi hatası. Kim ona ta Pencap'tan kalk gel, Abhay'ı evliliğe ikna et dedi. Hayallerimize engel oldu değil mi? Madem buraya geldin o zaman gitmelisin.
Nikhil'i ara ve ilacı nereye koymuş sor ona.
Yenge lütfen sakin ol. Ona ulaşmaya çalışıyorum. Nikhil neden cevap vermiyor?
Doktor, durumu kritik. Lütfen hemen gelin. Tamam efendim. Doktor beş dakika içinde geliyor.
Abhay gelsin. Herkes ayrı bir küstah. Gelince ne olacak bakalım. Bakalım o zaman ne diyecekler. Bakın kanaması durmuyor. Artık bakamayacağım.
Abay.
Ama şükürler olsun geldin. Bak oğlum ona ne oldu bak.
Bibi.
Hemşire, neden zamanında müdahale etmediniz?
Benim hatam değil. İlaçları almalarını söyledim ama daha gelmedi.
İlaçlar mı?
Ne zamandır söylüyorum ama kimse dinlemiyor.
Anne, Nikil nerede? İlaçları boş verin. Onu hastaneye götürebilir miyiz?
Doktorla konuştum. Yolda, geliyor.
Ama Bibi'nin tansiyonu yükseldi. Ne yapacağız?
Bir dakika. Çekilin hemen. Ben ne yapılacağını biliyorum. Dida'nın da aynı sorunu vardı. Ben ilgilenirim onunla.
Doktor musunuz?
Hayır değilim ama ev ilaçlarının doktordan daha iyi olduğunu çok iyi biliyorum.
Öyle ilaçları bilmeden Bibi'ye veremeyiz. Doktoru beklememiz gerekiyor.
Efendim size söyledim. Dida'ya ben bakmıştım. Onu iyileştirdim. Ne yapılması...
Böyle bir riski alamam ben. Doktoru arıyorum.
İnanın yapabilirim. Durun.
Bibi, Abhay doktoru çağırıyor. Her şey yoluna girecek. Sakin ol Bibi.
Tanrım. Bay Abhay beni Bibi'ye bakmam için tuttu. Ya ben buradayken ona bir şey olursa ne yaparım ben? Ne yaparım? Hemşire çekil. Beni dinleyin artık. Bibi.
Anne?
Bu...
Bibi bana bak. Bibi. Bibi beni dinle. Gözlerini aç. Derin nefes al.
Sen ne yapıyorsun?
Evet. Göreceksin kanaman duracak. Kan boğazından aşağı inecek. Sadece iki dakika ver bana Bibi. Tamam mı? Kanı silin.
Doktor lütfen.
Abhay, durdurmaya çalıştım ama dinlemedi.
Doktor lütfen bir şey yapın.
İğne kutusunu getir. Bunu yapmak kimin fikriydi?
Şey benim.
Çok iyi. Şimdi lütfen hepiniz odadan çıkın. Biraz gevşeyin, gerilmeye gerek yok, iyi olacak. Merak etmeyin. Bay Abhay, lütfen bekleyin. Sizinle konuşmam gerek.